Başla.
Telefonu bana da ver orada, ben de konuşacağım Bülent Ersoy Hanım'la.
Alo, Bülent Ersoy Bey. Ben Ajda.
Hanım Bey. Hanım Bey.
Ajda mı?
Hanım. Ajda. Yo Ajda Pekkan.
Sessiz olun. Altan şu müziği aç, kafanı gözünü kıracağım bak şimdi.
Ben Ajda Pekkan.
Ajda Pekkan.
Altan.
Ajda.
Ses ver.
Ajda Pekkan yalnız.
Ben Ajdar.
Ben Haydar Dümen.
Ben Osman
Sen?
Ben de Osman Gazi.
Dümen. Ben Fatih Gazi.
Ben Johnny Sins.
Ben Fatih Yürek, ver bana. Ben konuşmak istiyorum. <laughs> Bir Fatih Yürek öyle değil mi?
Yok ben konuşmak isterim de Şafak abi.
Ay kız abla ne yapıyorsun? <laughs> Ay sorma ya. Dün akşam belimi kırdı o hayvan. <laughs>
Siz ne yapıyorsunuz?
Ben seni Şafak abi.
Otur otur otur.
Ay belimi kırdı hayvan.
Ay sorma ya, çok fenaydı kız. Kıracağım o belimi. Çok fena ya. Nereden buldun?
Parçaladı seni ya ayol.
Parçaladı beni Behçet. Bayıra karşı yatırdı beni.
Behçet.
Adamın adı Behçet. Şey, kimdi telefondaki?
Bülent Ersoy. Bülent Hanım Ersoy.
Bülent Hanım teyze abi bir dakika. <laughs> Ben Fatih Yürek. Ne yüreği?
Altan.
<laughs> Böbrek, karaciğer. Ay hiç sorma ayol. O neydi öyle dün akşam ya? Belimi kırdı ayol. Çok çok fena şey ettirdi.
Niye?
Az önce beni Ayşe
Neden öyle bir şey yaptı sana ya?
Ses versin.
Komiser aradı.
Ses versin. Bak kafasını kıracağım Altan'ın.
Ay ablan sana şöyle bak.
Bak yemin ediyorum döveceğim.
Ay ablan sana kurban olsun.
Alo. Alo.
Altan bize
Fatih Yürek telefon orada.
Alo.
ses verecekmiş.
Alo.
Altan ses ver diye 110 kez söyledim. Kalk şuradan. Kalk bilgisayarın başından.
Hadi.
Videonun içine sıçtı.
Kalk bilgisayarın başından. Defol git. Ağzını burnunu kıracağım şimdi bak.
Bak bu da hala çekiyor.
Terbiyesiz. Çeksin.
<laughs> Gel. Şafak abi.
Çocuklara şiddet.
Bülent Ersoy Hanım teyzeyle abi yenge.
Alo. Alo. Alo.
<laughs> Telefon açıyor.
Sesim geliyor. Alo. Alo. Sesim geliyor. Alo. Sesim geliyor mu?
Şafak abi 3G'li konuşsana. 3G var burada.
He.
Bunu boşuna yaratmamışlar.
Alo. He, sesim geliyor mu?
Bir şey söyleyeceğim. Onun kablosu nerede takılı?
Şimdi hanımefendi. Bir dakika hanımefendi. Şimdi telefonumuzda bir arıza var. Telefonumuzda bir arıza var.
Ama hala çalışıyor.
Oğlum koysana, ses gitti lan.
Takıyorum hemen.
Alo.
Devam.
Olmadı. Ses gelmiyor.
Olmadı. Ama şimdi yalnız si lazım. Gel.
Bir dakika dur, bir dakika dur, bir dakika dur. Ya ettin içine.